Sevgili FutbolArena izleyicileri, bugün çok özel bir konuğum var. Aslında kendisini çok yakından tanıyorsunuz. Ee, Türk futbolunun en önemli oyuncularından bir tanesiydi. Şimdi artık günümüzde teknik direktörlük yapıyor. Ben kendisine futbolcuyken Thierry Henry derdim. Sinan Kaloğlu ile birlikteyiz. Altay Teknik Direktörü Sinan Kaloğlu ile birlikteyiz. Sinan hocam diyeyim artık. Çünkü artık bir başka bir e, yöne doğru ilerlemiş durumdasınız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu tesislerde bizi ağırladınız, Futbol Arena'yı. E, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim Ali abi. Öncelikle hoş geldin. Seni burada görmek bizi çok mutlu etti. Yani yılların gazetecisi bir tarafa bırakıyorum. Benim çok sevdiğim abilerimden bir tanesisin.
Çok teşekkür ederim.
E, o yüzden ben sana Ali abi diyeceğim.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> E, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
E, güzel sözlerin için de ayrıca teşekkür ederim. Evet, yıllarca üst düzey futbol oynadık. Burada da kendi kulübümüzde e, sağ olsun başkanımız Özgür Bey e, bana güvendi. Bir şans verdi. E, teknik direktörlüğümüz burada da başladı. İnşallah e, iyi bir şekilde hem kendimi hem sevenlerimi, bana güvenen herkesi mahcup etmem bu olayda. İnşallah başarılı olacağız.
Teknik direktörlük kısmına geleceğiz. Daha doğrusu Altay kısmına geleceğim ama zaten e, senin e, birçok projen var. Yani şimdi sen aslında Türkiye'de yaşamıyorsun.
Evet. Evet.
Almanya'da yaşıyorsun. Orada bir akademi kurdun.
Evet. Evet.
Ee, daha önce Türkiye Futbol Federasyonu'nda Tudor'dun. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Ee, zaten aslında senin bir eğitmenlik kısmın vardı. Sen aslında daha önceden başladın bu teknik direktörlük olaylarına ama şimdi artık böyle daha farklı bir e, maceraya atıldın.
Evet. Doğru.
Bir yandan akademi işleri nasıl gidiyor? Bir yandan bu teknik direktörlük işleri ne devam edecek misin?
Şimdi e, Ali abi e, futbolu bıraktıktan sonra e, ben biraz eğitimlere yöneldim. İşte yurt dışında birçok eğitimlere katıldım kendim bireysel olarak. Çünkü kendime bir hedef koydum. Ee, bunu yaparken de e, bir taraftan da küçüklükten beri yani çok sevdiğim bu çocuklarla haşır neşir olmayı falan böyle kendim de onlardan geçtiğim için o yollardan bir akademi kurmak istedim. Tecrübelerimi, o bilgimi, birikimimi onlara aktarmak istedim. Almanya'da yani benim gibi bir milli futbolcunun yapmadığı ilk defa bir şey yaptık. Bu da işte ne oldu? Bir akademi kurduk. Bu akademiye bir e, on beş yirmi senelik bir plan yaptık akademinin. İnşallah o adım adım ilerliyor. Çok da iyi olacak. Ee, yavaş yavaş emin adımlarla gidiyoruz. Diğer taraftan e, Futbol Federasyonu'nda işte bu Altay'daki görevime başlamadan önce Futbol Federasyonu'ndaki burada da sevgili Hamit Altıntop Kardeşime ve çok değerli Oğuz Çetin hocama çok teşekkür ediyorum burada. Ee, bana federasyonda eğitmen olarak bir görev verdiler. Ee, ben ilk önce eğitmen olarak o eğitimi aldım. Sonra da ben kendim işte B lisans, A lisans ve pro lisanslarda bulunan bir eğitimci oldum.
Yani şu çok özür diliyorum. Bizim futbolu bırakan futbolcuların teknik direktörlük lisanslarını eğitimini veriyordun.
Evet. Birçok zaten karşılıklı oynadığımız oyuncu arkadaşlarımız da benim öğrencim oldu. Ee, yaklaşık yedi sekiz ay, dokuz ay bu görevi yaptım. Hem kendimi geliştirdim hem de bu öğrenci arkadaşlarımızı arka, e, geliştirdim. E, tabii ki haliyle bir antrenör olarak da antrenörlerin antrenörü oluyorsun bir bakıma da. E, bir seviyeye geldik. E, bunun yanında da tabii Almanca ve İngilizce öğrendim. Bu eğitimlere gittim.
Süper.
Bu kursları bitirdim. Şu anda çok rahatlıkla bu iki dili konuşabiliyorum. Dünyanın her yerinde her oyuncuyla. Bu da hep bir kendime yatırımla alakalı bir durumdu. İşte böyle de bir fırsat yakaladık. İnşallah bunun da üstesinden geleceğiz Ali abi.
Aslında e, senin bu donanımlarını böyle bu devam ettiğin sürece ilerleyen senelerde belki de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için çok güzel oluşan bir profil aslında. Almanya'da şimdi sen tabii orada yaşadığın için biz hep, hep bu örnekleri veriyoruz ama e, önce şunu sorayım. Bu akademiyi kurarken Alman Futbol Federasyonu'na olan ilişkileriniz nasıl? Onlar nasıl bu konuda size destek sağlıyorlar herhalde tabii ki de yani.
Şimdi Alman Futbol Federasyonu aslında Türk Futbol Federasyonu, bizim federasyonumuz hiç olmadığı kadar birbirine çok yakın bu dönemde. Ee, ama bizimkisi işte daha akademi boyutunda olduğu için yavaş yavaş ilerliyorum. Yani birden her şeyin olmasını istemiyorum Ali abi.
Hı hı.
O zaten kurumsal bir yapı olarak devam edecek. E, federasyonda da yaptığımız çok güzel işler var. Özellikle yani Oğuz Çetin hocamızın getirdiği antrenör eğitim programı şu anda zaten çok üst düzey bir dönemde. Gerçekten hani çok değişti her şey. Antrenörleri çok iyi bir şekilde yetiştiriyoruz. Ben de yetişiyorum ve yetiştiriyorum. Ve benim hani federasyon başkanlığından ziyade benim asıl hedefim Avrupa'da işte İngiltere'de, Premier Lig'de, İspanya'da, Almanya, Bundesliga'da yani böyle liglerde ülkemizi temsil etmek istiyorum. Nasıl Avrupalı hocalar dünyanın her yerinde takım çalıştırıyorlar ama bizim Türk hocalarımız maalesef çok yok. Ve ben de bir Türk bir insanın, e, Türk bir hocanın Avrupa'da iyi işler yapabilmesini istiyorum. İnanıyorum da kendime bu yönde yatırım yapıyorum. Bir gün hedefim inşallah Avrupa çapında bir Türk teknik direktör olmak yani.
Peki hedeflediğin bir lig var mı mesela? Yani Premier Lig başta ağzından şimdi kaçırdın.
Evet, tabii ki. Evet, Premier Lig gerçekten de o ligde olmak istiyorum ileride inşallah Allah nasip ederse e, kendimi geliştire geliştire gidip yani Türkiye'den oralara giden bir antrenör olmak istiyorum.
Peki Sinan Kaloğlu nasıl bir hoca profili? Yani ne oynatıyor? Ofansif mi, defansif mi yoksa üç, hani şimdi son yıllarda moda ya işte Valerien Ismael Beşiktaş'a geldi, üçlü oynatıyor, başka bir şey oynatmıyor diyorlar.
Evet, evet, evet.
Senin böyle değişik formasyonların var mı yoksa nasıl bir hoca profilin var?
Aslında aslında e, kendime e, yaptığım, kendimle hep programladığım bir felsefem var. Yani çabuk oynamak, hızlı oynamak, çok oyuncuyla hücum yapmak, topu bir an önce almak, seyir zevki, gol pozisyonunu çok alan bir yapıya sahibim aslında felsefe olarak. Yani aslında ben proaktif bir hocayım. Şimdi iki tip e, hoca profili vardır dünyada. Bir tanesi <laughs> bir tanesi proaktif bir hoca, daha çok hücumu düşünen bir hoca.
Bir yerinde oturan, bir de yerinde duramayan var. <laughs>
Bunu dediğimiz zaman işte hani e, Klopp aklınıza gelebilir, Pep Guardiola aklınıza gelebilir proaktif dediğimizde. Reaktif dediğimizde de mesela Simeone tarzı hocalarımız daha çok topun rakipte olduğu, topu yani arkasında bekleyen daha çok savunmacı hocalar diyebilirim. Ben daha çok proaktif hocalıktan yanayım. E, ama bunu belirleyen de bulunduğunuz şartlar. Hani bir takıma gidersiniz, bu takımda siz bu e, proaktifliği yapamayabilirsiniz. Takım ona uygun olmayabilir. Takımın ihtiyacı biraz daha reaktif oynamaya yöneliktir, savunmaya yöneliktir. O zaman siz ona göre yaparsınız. Hani dizilişlerde de bunu takım belirliyor. Oyuncuların yapısı, oyuncuların karakteri, takımın ne gösterdiği, takımın duygusal yapısı, ya bunların hepsini bir hoca analiz eder, bir sentez yapar ve ona göre o takıma uygun dizilişi ortaya koyar. Ama dersen ki Ali abi bir gün senin eline bir imkan verseler sen nasıl oynatırsın? Ben tabii ki ofansif yönü yüksek, topun bizde olabileceği atletik ama seyir zevki ve gol pozisyonu çok olan bir takımın sahibi olmak isterim.
Yani aslında Pep Guardiola'nın Manchester City'si gibi.
Yani biraz daha Klopp tarzı hızlı bir hücumlarla desek daha doğru.
Hızlı. Defansını kaçta oynatacaksın? Üçlü mü dörtlü mü? <laughs>
Ya ben üçlü defansa üçlü
Ya bunu nazire yaparak söylüyorum. Yanlış anlama.
yok estağfurullah.
Çünkü son günlerde e, ülkede o kadar çok futbol e, oynamayıp futboldan çok anlayan insanlar olduğu için, işin piri yanımda olduğu için bunu bir latife yaparak söylüyorum.
Hı hı. Şimdi eee, tüm tüm
Sonuçta teknik direktörün hiçbir zaman üçlü dörtlü diye bir şey yoktur yani.
yoktur. Aslında o şeyi belirler. Dediğim gibi takımın yapısı belirler ama de, yine az önceki yere geliyorum. Eğer dersen ki sana bir imkan verseler takımı nasıl ben üçlüden yanayım. Üçlüden niye yanayım? Ya daha çok ofansif olarak hücum etmekten yana olduğum için üçlüden yanayım. Şimdi dünyadaki tüm dizilişler, tüm taktikler eskiden ilk daha bin dokuz yüz otuz yıllardaki sistemler, dizilişler şimdi günümüzde yavaş yavaş biz, biz oraya doğru da dönüyoruz, evriliyoruz yani.
Diyor. Bunları araştırıyor musun peki? Yani mesela bin dokuz yüz otuzlu yıllara bakıyor musun?
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii ki, tabii ki.
Bir, ha, yani nasıl oynanmış diye.
Tabii ki, tabii ki. Yani daha önceden mesela üç iki iki üç gibi sistemler, dizilişlerle Macaristan, İngiltere bunlar başarılı olmuşlar yani açıkçası. E sonra tabii ki bir bir dönem geliyor.
Bu çok önemli bir şey ama söylediğin.
Bir dönem geliyor işte üç beş ikiden liberal sistemden dörtlüye dönüyorsun. Total futbol geliyor işin içine. Sonra bunun içine presi ekliyorsun. İşte gegenpress dediğimiz şey ortaya ortaya çıkıyor. Hep böyle dönem dönem dizilişler değişiyor ve hep Hep bir sonrası bir öncekine dönüyor. Yani eskiye dönüş oluyor sonuçta.
Ama o da o eskinin yenisi oluyor aslında, değil mi?
Tabii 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 tabii.
Yani o yani şimdi bu moda da böyledir. Eskiye dönülür ama eskinin yenisi yapılır. Futbol da böyle bir şey.
Şimdi futbol çok hızlandı Ali abi. Yani futboldaki o bloklar arasındaki mesafe de çok daraldı. Şimdi artık öyle üst düzey takımlar var ki bunların oyuncuları o blokları on sekiz on dokuz metreye düşürdü. Yani o bloklar arası, işte iki blok arası savunma ve hücum bloğun arası on dokuz yirmi metreye düştü. İşte biz artık futbolun neresindeyiz? Hem hızlı oynatmamız lazım, hızlı düşünmesi lazım futbolcuların. Hem de ofansif anlamda birçok kurgunun üstünden gitmemiz lazım. E işte Avrupa'daki hocalar hangi oyuncularla çalışırsa çalışsınlar yıldız oyunculara yani kaleye nasıl gitmeleri gerektiğini kurgularla gösteren hocalar. İşte biz oralarda olmalıyız. Ben de işin kurgu yanındayım dizilişten daha çok.
Kurgu.
Yani ben o tarafa yoğunlaşıyorum yani.
Peki Türkiye'de teknik direktörlük yapmak ne kadar <laughs> cazibeli ya da kolay ya da zor? Şimdi sen mesela ateşten bir gömlek giydin.
Evet.
Yani sen e, geldin şu anda Altay'ı e, ligde tutmak için uğraşıyorsun, çaba sarf ediyorsun. Belki geceni gündüzüne katıyorsun.
Evet.
E, nasıl geçiyor burada Altay'da? Yani zor mu, kolay mı, ne olacak Altay'ın durumu? Önce onu bir sorayım, sonra öbür konuya geçeriz.
Şimdi ben Altay'da bir ay olacak geleli. Ee, yeni geldim. Geldiğimde de e, işte birçok sorunun olduğu, işte puan farkının altı olduğu, işte birçok krizin olduğu bir durumda geldim. Genç olmama rağmen başkanımız sağ olsun benim o enerjime, o bilgi birikimime, yani e, bir takım daha önce çalıştırmamış olmama rağmen işte federasyonda yaptığımız görevlerden futbol bilgime güvenerek getirdi. E, camia bana güvendi, e, taraftarımız güvendi. E, ben bunun altından kalkmak için çok yoğun bir şekilde çalışıyorum. Ama geldiğimizden beri tabii ki rakiplerimiz de çok fikstür olarak da çok zorlu maçlar oynuyoruz. İşte ilk maçımız ben geldikten beş gün sonra Antalyaspor karşılaşması. Son on iki haftanın en formda takımı. İşte daha sonra Adana Demir karşılaşması Adana Demirspor oldu deplasmanda. Şu, görüyor, biliyorsunuz Adana Demirspor'un formunu, takım kalitesini. E daha sonra ligin dördüncüsü, Türkiye'nin en çok pas yapan takımı Başakşehir bize geldi. E şimdi de yarın da Galatasaray'la oynayacağız. Yani fikstür olarak da çok zor bir dönem. Ee, ve hani biraz özgüvenini kaybetmiş, motivasyonunu kaybetmiş bir oyuncu grubu. Ee, maalesef başkanımız da bıraktı. Hani böyle de bir durum da var şimdi kulübümüzde. Yani açıkçası çok zor bir durum. Ama ben hep inanıyorum. Camiaya inanıyorum. Taraftarımıza inanıyorum. Onlar da bize inanıyorlar. Biz elimizden gelen en iyisini yapıp Altay'ımızı ligde bırakmaya çalışacağız. Yani ben gerçekten samimi olarak buna inanıyorum. İşte yarınki maç o yüzden bizim için önemli. Antrenörlüğe gelirsek, Türkiye'deki antrenörlük gerçekten çok zor. Çünkü ben hem Almanya'da hem Hollanda'da oynadım. Oradaki antrenörler sadece sahayla ilgileniyor.
Ama biz burada her şeyle ilgilenmek zorundayız. Ve tabii ki kulüplerimizden bizim yani bizlere karşı büyük bir sabır gösterilmiyor. Antrenörlere karşı bir sabır gösterilmiyor ve antrenörler sonuç almak zorunda. Bu yüzden de iş daha çok zorlaşıyor, daha çok zorlaşıyor. Ee, işte saha içinden çok saha dışıyla uğraşmaktan saha içine de çok konsantre olamıyor hocalarımız. Bu da birçok şeyi etkiliyor açıkçası.
Aslında ülke futbolunun iklimi parçalı bulutlu diyebiliriz yani.
Evet, evet, aynen öyle.
Bu da sizi çok sıkıntı ya. Bir de herhalde kurumsallaşamamanın da vermiş olduğu bir sıkıntı var aslında. Şimdi ben bakıyorum, e, bayağı bir geniş bir ekibim var.
Eh, evet,
İşte analizci orada ayrı bir odada, medya burada ayrı bir odada, yardımcıların ayrı bir odada.
evet,
Herkes bir çalışma yapıyor aslında.
evet,
Siz kendi içinizde kurumsallaşmışsınız ama işte bu kurumsallığı aslında Türkiye genelinde kulüplerin e, yönetim biçimine de yansıtmak lazım diye düşünüyorum herhalde.
evet. Çok doğru. Ee, tabii ben ekibe inanan bir insanım. Ekip çalışmasına inanan bir insanım. Hiçbir başarı yalnız yakalanmaz Ali abi. O yüzden biz ekip olarak iyi bir şekilde, yoğun bir şekilde bir aydır çok iyi çalışıyoruz. Hem kendimizi hem rakibi çok iyi analiz ederek gidiyoruz. Ve her maça göre de strateji belirliyoruz. Şimdi ekibimizde de ayrı bir atletik performans departmanımız var, analiz departmanımız var, işte taktik teknik departmanımız var, kaleci antrenör departmanımız var. Yani biz aslında kendi aramızda bile bu zor şartlarda aslında iyi bir ekip olarak duruyoruz. Ha, kurumsal yapıya gelirsek de maalesef Türkiye'nin en büyük sorunu bu. Tüm kulüplerdeki olay bu. Zaten kulüplerimiz bu yüzden borç içinde. Hani e, biz biraz daha Avrupa'daki kulüpler gibi kurumsallaşıp bir felsefe edinsek, yani her kulübün bir felsefesi olması lazım. Hoca değişebilir, herkes değişebilir, gelip gidebilir. Ama kulübün bir felsefesi olması lazım. Mesela atıyorum Barcelona gibi bir kulübe mesela Simeone gibi bir hoca gelmez aslında. Neden? Çünkü kulübün bir yapısı, bir felsefesi var.
Evet.
Yani sistemi var.
Sistemi var.
Açıkçası kulüplerimiz de bu hepsinin bir felsefe edinmesi lazım. Bu felsefeye göre de bütün programını, planını yapması lazım. Ona göre hoca getirmesi lazım. Ona göre iyi bir scout ekibi olması lazım. Ona göre oyuncular bulması lazım. Ya planlı olması lazım her şeyin. Maalesef işte biz planlı olamadığımız için bu kurumsallığı oturtturamıyoruz. Bu da büyük bir etken. Tabii dernekler yasası da bazı şeyleri engelliyor. Gelen başkan yönetim üç sene kalıp gidiyor. İşte bir şey, o da çabucak, o yönetim de başkan da çabuk bir şekilde sonuç almanın derdinde. O da bir sonuç almak istiyor. E, hoca geliyor, işte hocalara çok büyük sabır yok. Hoca da bir an önce sonuç almanın derdinde. Yani hep böyle bir plansız bir şekilde bir giden bir futbol var ülkemizde.
Doğru. Şimdi e, tabii biraz geçmişe de dönelim. Şimdi sen birçok kulüpte oynadın ve bugüne kadar da hiçbir zamanda e, hiçbir kulübü de reddetmedin.
Evet.
Yani gittin. Yani o zaten senin e, karakter yapın da çok, yani hiçbir zaman hiç kimseden de bir tepki alan bir oyuncu olmadın.
Evet. Evet.
Beşiktaş yıllarına dönelim.
Evet.
En çok neyi özlüyorsun?
Yani e, Beşiktaş'ta benim için aslında Beşiktaş'ta her şey çok daha iyi olabilirdi. Kendimi Beşiktaş taraftarına o dönemde tam kanıtla, kanıtlamadı, kanıtlayamadığımı düşünüyorum Ali abi. Sen de orada şahittin zaten. Aslında sezon başı kamplarda çok iyi şeyler göstermeme rağmen tabii ki hocaların fikri hep kiralık olarak gönderildim. Ben de isteyen her kulübe gittim, iyi de oynadım. Hatta kiralık gittiğim kulüplerden A milli takıma kadar <laughs> gittim açıkçası. O yüzden ha, bir bakıma benim adımdan iyi oldu. Bu kulüpleri, camiaları tanıdım. Onların e, sevgisine mazhar oldum. Bunlar benim için şeydi. Ama dediğim gibi e, içimde bir ukde kaldıysa da Beşiktaş'ta o performansımı e, tam gösteremedim. O yeteneklerimi gösteremedim. E, ona üzüldüm. Sadece içimde kalan o oldu yani.
Ama seyirci de sana e, hiçbir zaman yani bir negatif bir şey yoktu.
Yok, hiç sağ olsunlar e, Beşiktaş seyircisi, Beşiktaş taraftarı hiçbir zaman bana kötü bir şey söylemedi, kötü bir şey yapmadı. Ama onların da biliyorum benden beklentileri çok büyüktü. Sadece şartlar, işte hocaların benimle alakalı düşünceleri beni o fırsatı yakalayamamama sebep oldu açıkçası. E, onun dışında yapacağımı yaptım diyebilirim yani.
Peki bu kadar çok hocayla çalıştın. Türkiye'de benimsediğin ya da şu hoca şu çok hakikaten çok farklıydı dediğin bir hoca profili var mı mesela? Ya da mesela Türkiye'de örnek aldığın hoca profili var mı mesela?
Yani ya çok hocalarla ta- e, çalıştım. E, gerçekten hepsine de tek tek teşekkür ediyorum. Benim üstümde emekleri var. Ama hani böyle bir e, dersiniz gerçekten kim hocası iz bıraktı? Ben tabii ki e, iki tane isim söylerim. E, bir tanesi e, Ümit Durmuş hocam. E, Boluspor'da ben altyapıdan e, beni ilk A takıma alan, e, burada kendisiyle Altay'da da çalıştık zaten Süper Lig'de. Hani kişiliği örnek, e, davranışları, oyun görüşü olarak onu diyebilirim. İşte Reha Kapsal hocamız, ben Altay'da oynarken kiralık Marmaraspor'a gitmiştik. Yani bende de orada çok emeği var. Çok çalıştırdı ve çok yoğun bir mesai harcadık ve şampiyon olduk Marmaraspor'da. E, onu diyebilirim, onu da beğenirim. O hırsını, azmini diyebilirim. Ama genel anlamda iyi hocalarla çalıştım. Hepsiyle de iyi ayrıldım zaten. Hani aklına gelen tüm hocalarla ben çalıştım Türkiye'de.
Hepsinden de bir şeyler aldım diyorsun yani.
Tabii ki hepsinden bir şeyler aldım. Yani aklınıza gelen tüm hocalarla çalıştım Ali abi.
Yurt dışında örnek aldığın hoca kim mesela? Yani beğendim. Biraz önce Liverpool'dan bir pasaj sundun bize herhalde Jürgen Klopp.
Hmm. Yani niye Klopp? Çünkü Klopp e, iletişimi çok kuvvetli, oyuncularla arası çok iyi, sevilen bir e, hoca. Üstelik hep üstüne koya koya gitti. E, çok iyi yerlere geldi. Yani sahada dizilişleri, oyuncularla yaklaşımı, işte futbolu biraz daha hızlı bir şekilde kaleye gitme tarzı biraz daha bana uyuyor. Ben de iletişimi kuvvetli bir insanım. Oyuncular ilk önce e, beni sevmesi gerekir. Çünkü futbol bir duygu oyunudur. Bulunduğunuz ortamda önce sevginin olması lazım. Eğer sevgi yoksa o zaman başarı pek gelmez. Yani oynayan oynamayan oyuncunun hocadan beklentisi adalet ve sevgidir.
E, oyuncuyu geliştirebiliyorsak, oyuncuya sevgimizi gösterebiliyorsak, onlardan bu sevgiyi karşılıklı alabiliyorsak işte o zaman iyi şeyler yapıyoruz demektir.
Şimdi tabii yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz röportajın. Beşiktaş geçen sene çifte kupa aldı.
Evet.
Sergen Yalçın'la. Bu sene işler hiç umulduğu gibi gitmedi. Bir Beşiktaş'ı nasıl görüyorsun e, ligdeki durumunu? Ve yeni bir hoca geldi. Valerien Ismael. Hani biraz önce dedin ya ben üçlüye daha yakınım diye ve e, bir sistem deniyor şu anda Beşiktaş'ta.
Evet.
Önce Beşiktaş'la ilgili düşünceni alayım.
Şimdi
Sonra Valerien Ismael'le alakalı neler söylersin onu bir öğrenmek isterim.
tabii şimdi e, Beşiktaş'ta çok zorlu bir süreç yaşandı. İşte seçim zamanı, yönetim zamanı çok büyük borçlara ve transfer yasaklarını, işte transferleri istediği gibi yapamayıp bütçelerin düşürdüğü bir zaman yaşandı. Ama ona rağmen e, Sergen Hoca ve ekibi, yönetim kurulu e, büyük bir iş başardı ve iki tane çifte şampiyonluk yaşadı. E tabii bunu sürdürebilmek önemli aslında. Hep onu şunu söylüyorum. Yani şampiyon olarak da gitseniz bir sonraki seneye çok planlı bir şekilde gitmeniz lazım. Yani bunu sadece işte günübirlik sonuçlarla değil de ya biz bu sene takım kötü de gitse iyi de gitse biz seneye ne yapacağız? Şimdi Avrupa'daki kulüpler bunu yapıyor zaten. Yani hep planı bir sene önceden yapıyorlar. İşte yine o plansızlık bence e, kulübü daha yukarılara getirecekken maalesef güncel sorunlarla, güncel sonuçlarla e, kısır bir döngüde bıraktı. Tabii ki oyuncuların yapısı, sakatlıkları dezavantaj olabilir. İstediğiniz transferleri yapamamanız etkin olabilir. Bunlar da bir takımın, bir kulübün belini büküyor. İşte finansal durumlar da belini büküyor. Ama bir gerçek var. Biz Beşiktaş'ta ya da diğer kulüplerde planlı bir şekilde hareket etmek zorunda. Özellikle bu finansal kriterlerin olduğu dönemlerde bunu yapmak zorundalar. Teknik ekiplere gelirsek de, teknik ekipler de, hocalar da bunlar da bir plan yapıp kendilerini sürekli geliştirme yerine bakmaları lazım. Yani evet ben şampiyon oldum, üstüne ne koyabilirim? Daha bunu yukarı nasıl getirebilirim? Evet ben şampiyon oldum, benim için yeterli. Benim biraz daha kredim oldu, birkaç sene daha falan değil de biraz daha o çıtayı yükseltmeleri gerekir her anlamda. Ee, Sergen Hoca ve ekibi büyük iş başardılar. Çifte şampiyonluk ama gördüğünüz ertesi sene maalesef Türkiye'deki sonuçlar sabır çok gösterilmiyor sonuçlara. E, ayrılmak zorunda kaldı.
Yapamıyorum dedi.
Evet çünkü yani o fut-
Neden yapamamış olabilir?
ya futbolcularla bağ çok önemli. Futbolcularla bağ bir kere koptuğu zaman yani o güven duygusu da bir ayna gibidir.
Hmm.
Aynayı kırıl, ayna bir kere kırıldı mı istediğiniz kadar yapıştırın ama eski haline dönmez. Belki orada hoca ile futbolcuların arasında güven duygusu azalmış olabilir. İşte hoca artık hani e, birçok şeyi yaptıramıyor olabilir, artık oyunculardan o şeyi alamayabilir. Yine aynı Sergen Hoca, aynı ekip ama bu sefer futbolcular belki o motivasyonda olamayıp o hocanın istediklerini vermeyebilirler. Birçok etken olabilir tabii bunda.
Valerien Ismael'e bakış açın nedir? Tanıyor muydun daha önce hocayı?
E, tabii Bundesliga'da falan oynamış bir oyuncu kendisi. E, Avrupa patentli zaten. He, kendisinde baktığımızda, kendisinin de açıklamalarına baktığımızda iki yüz tane maça çıktığını, üçlü olarak çıktığını, e, geldiğinde de bir tempo kazandırdığını görüyoruz. Oyunsal anlamda da bir fark yarattığını görüyoruz. E, bu konuda da tecrübeli bir hoca. Şimdi açıkçası tam tanımıyorum, bilmiyorum. Umarım başarılı olur Beşiktaş'ta diyorum yani.
Trabzon şampiyon oldu mu sence? Bu iş bitti mi yani?
Yani açıkçası Fenerbahçe inanılmaz arkadan geldi. İnanılmaz bir atak yaptı. E, Trabzonspor ama ben e, ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. E, bizlere de çok önemli maçları var. Bizim için de çok önemli olacak sondan bir hafta önce. E, yani bakacağız, göreceğiz ama gerçekten bu sene çok iyi gittiler. E, onları tebrik etmek lazım. Abdullah Hoca ve ekibini. Çünkü inanılmaz e, ligi bir dönem, yani şimdi belki son haftalar puan kaybı yaşadılar ama ligi domine ettiler. Tabii rakip takımların da birçok puan kaybı onların da daha rahat e, puan farkını açmasına sebep oldu. Ama gerçekten onları tebrik etmek lazım.
Futbol yaşantın boyunca unutamadığın bir şey var mı? İyi ya da kötü.
Yani e, evet, onu öyle açıkçası e, hayallerimi gerçekleştirdim diye düşünüyorum.
Beşiktaş'ı uhde olarak içimde kaldı dedin.
Çünkü ben hep e, milli takımda, Beşiktaş'ta, işte Altay'ımızda şampiyonluklar yaşamak istiyordum. Bunları gerçekleştirdim. Avrupa'da oynamak istiyordum. Bunu gerçekleştirdim. Daha iyisini yapabilir miydim? Evet, yapabilirdim. E, her gittiğim takımda iyi oynadım ama daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. E, ama unutamadığın şeyler dersen, işte yani Bursaspor'dayken Beşiktaş'la karşılaşmamız vardı. Tesadüf o gün anneler günüydü. E, gol atacağıma çok emindim ve tişörtümün içine e, rahmetli annem işte için bir kalp yazıp annem yazmıştım. Annem de İzmir'de maçı seyrediyordu. E, golü attım. Hemen kameralara koştum ve formamı kaldırıp annem dedim böyle bir kalple falan. O benim için inanılmaz bir şeydi. E tabi burada Altay'ımızda yaşadığımız şampiyonluk benim için çok değerliydi. E, çok büyük zorluk, zor şartlarda biz burada şampiyon olduk, Süper Lig'e çıktık. E, bunlar benim için unutulmaz.
Sevgili FutbolArena izleyicileri, bu hafta konuğum Sinan Kaloğlu'ydu. Teknik direktör Sinan Kaloğlu'ydu. Bir başka konukla tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.